Hepinize merhabalar. Bugün sizinle beraber Mount and Blade Warband videosu çekiyoruz. <coughs> Bu kanalımızın ilk Mount and Blade Warband videosu ve gerçekten bu oyunda işinize çok yarayacak bir taktik öğreteceğim size. Şimdi gelelim. Mesela zaten hani bu oyun eskide kaldı diyebilirsiniz ama Bannerlord gerçekten çok pahalı ve yani Warband'dan devam eden bir kitle de var. O kitleye zaten hitaben bu videoyu çekiyorum. Tabi siz hani yani eğlenmek için de izleyebilirsiniz. Problem yok. Şimdi örneğin diyelim mesela benim neyim var? Bir kalem var, bir şehrim var. Bariye ve Bardak Kalesi. Mesela bir krallık kurdunuz. Yani bir kale aldınız ve bir krallık kurdunuz. Mesela Saranitler'den Bardak Kalesi'ni aldınız. Galiba böyle okunuyor. Bardak Kalesi'ni aldıktan sonra Saranitler size saldıracak. Çünkü bu kaleyi tekrardan almak isteyecekler. Ve zaten siz yeni kale kuşatmasından çıktığınız için ordunuz çok güçlü olmayacak. 45 yani bir 80 kişilik bir şeyiniz var diyelim. 80 kişi asker alabiliyorsunuz. Bunlardan 30-35 tane kalacak. Şimdi mesela bu kaleye nasıl garnizon koyacağız? Zaten kaleyi aldıktan hemen sonra o kaleyi aldığınız krallıkla barış yapamazsınız hemen. Çünkü yani özellikle onur dereceniz düşükse hiç yapamazsınız. Mesela onur derecem benim -2. Aslında böyle olmaması lazım. Bana bakmayın zaten yani bu konuda. <laughs> Onur derecesi yükseltme rehberi de gelecek yakında, merak etmeyin. Onun dışında elinizdeki tek kaleniz olan bu Bardak Kalesi'ni, bu Bariye'yi es geçin. Bu başka bir şey. Ben şu anda bir varsayım yapıyorum. Mesela sadece elimde Bardak Kalesi var. Burayı savunmam lazım. Çok merkezi bir yer. Mesela Şarva Kalesi var burada. Burada Ahmerat'ı var. Saranitlerin içerisindeyim yani. Düşmanlarımın içerisindeyim. Bu kaleyi biraz boş bıraksam direkt gidecek. Öncelikle şöyle bir şey yapıyorsunuz. Eğer grubunuzda ne kadar piyade asker, yani işte efendime söyleyeyim Saranit acemisidir, işte kergit avcısıdır, var işte Saranit yayasıdır falan, bunların hepsini koyuyorsunuz kaleye. Bir 15-20 kişi olur büyük ihtimalle. Çünkü zaten siz gidip asker alıp gelene kadar bu kalenin biraz garnizonu olması gerekiyor. Şimdi bakın, benim Bardak Kalesi'nde 193 kişi var. Ve şöyle Bariye'ye gidelim. Bariye'de kaç kişi var? 283 kişi var. Kimse kolay kolay bu kalelere giremiyor. Şimdi benim size öğretmek istediğim şey bunu nasıl yapacağınız. Şimdi öncelikle Şu haritada bulunan ya Kergit Hanlığı bölgesine gidiyorsunuz ya da şu Nord Krallığı bölgesine. Yani Nord Kral, pardon düzeltiyorum, Vegir Krallığı bölgesine. Yani şuralara gideceksiniz ya da şuralara. Mesela biz buralara gidelim, daha yakın. Şimdi oyunda haydutların inanılmaz bir işlevi olduğunu göstereceğim aslında size. Bu arada bu taktiği başka yerde bulamazsınız. Zaten benim kişisel taktiğim. Mesela şurada 5 kişilik bir bozkır haydutu grubu var. Esirlerine bakın. Bir tane kelle avcısı, iki tane kervan muhafızı, iki tane köylü kadın, bir tane kergit atlı okçusu, bir tane çiftçi. Bu arada şunu söyleyeyim. Şu anda bakın karakter ekranındayım. Talimci. Talimci yeteneğinizin hiç olmazsa bir 2-3 falan olması gerekiyor. Yani talimci yeteneğiniz biraz olacak. Ona da geleceğim birazdan, merak etmeyin. Şimdi şu Bozkır Haydut'unu bir yakalamaya çalışalım biraz. Bakın burası onların sığınağı mesela. Hepsine bakın şimdi hepsine daldım.
Everything has a price, even your life.
42 kişilik bir birliğe daldım şu an. Benim Svadyalı şövalye ordum var. O yüzden bana karşı zaten çok bir direnç gösteremeyecekler. Sadece biraz kargılıları falan sıkıntı. Bakın geliyorlar. Zaten karakterime bayağı bir bastım. Yani tek vuruşta ölüyorlar genellikle bu haydutlar. Ve bu arada şunu diyeceğim. Şunu da söylemiş olayım. Eğer şeyiniz yoksa, yani süvari ordunuz yoksa Nordlara gidin. Çünkü şöyle bir şey var. Eğer siz buraya şeylerle gelirseniz, piyade askerle, yani atsız askerle gelirseniz burada sizi alabilirler. Yani haydutların eline esir düşersiniz, bu da çok kötü olur zaten. Nord Krallığı'nın oradaki deniz akıncıları zaten şeyler, piyadeler ve hani böyle bir iki vuruşta ölüyorlar. Bakın şimdi kazandık savaşı. Bakın kurtarılmış esirler bölümünü görüyor musunuz? Burada şu anda birisi yok ama kurtarılmış esirler bölümündeki askerler size geçiyor. Az önce bir tane yakalamıştık öyle kervan muhafızı falan filan, kergit atlı okçusu bir şeyler vardı. Bu ele geçirilmiş düşmanlar. Bunları alıp esirler bölümüne koyabiliyorsunuz, satabiliyorsunuz, o kadar. Ve ayrıca eğer yoldaşlarınıza at vermek istiyorsanız bozkır haydutlarını avlamanız çok işe yarar. Buradaki atları alıp yoldaşlarınıza verebilirsiniz. 171 dinar kazandık. Tamam, devam edelim. Şimdi fazla esiri olan bir şey bulmamız lazım. Bakın mesela bunun 2, 4 tane pardon.
Şöyle girelim bakalım bir tanesine. Bakın. Şimdi Tonjun Oyan diye birisiyle savaşa girdik. Bir şey bu. Tonjun Oyan Kergitanlığı şeysi. Lordu. Lord Derebey diyeyim. Derebey diyeyim. Çünkü Kergitanlığı zaten bu oyunda hani Türkleri temsil ettiği için Lord demek biraz mantıksız olabiliyor. Şimdi bunları alacağız. 4 kişiler zaten. Bayağı azlar. Bir saniye. Evet, alıyoruz. Gördüm, Bozkır haydutları çok fazla direnç gösteremiyorlar. Böyle kaçabilirler yani en fazla. Onu da yapamadı. <laughs> Evet, kazandık. Ve bir yani tanımadığınız eğer bir krallığınız varsa tanımadığınız bir, pardon yanlış oldu. Bir krallığın kontuyla beraber savaşa girmek daha mantıklı. Çünkü onunla olan yani şeyiniz, ilişkiniz artacak. Ve sonra eğer onun efendisiyle ilişkisi düşükse onu kendi tarafınıza çekebiliyorsunuz. Şimdi ne yapacağız? Bu kurtarılmış esirler bölümünde 2 tane çiftçi var, 2 tane köylü kadın var. Şimdi bunlar size kötü olarak geliyor. Değil mi? Yani. Çünkü hani zaten tek vuruşa inen şeyler böyle askerler gibi geliyor. Aslında buradaki talimci yeteneği var ya arkadaşlar, talimci yeteneği. Talimci yeteneği zekayla basılıyor. Mesela bir tane daha talimci bastım, 4 talimci oldu. 4 talimci yeteneğim oldu. Talimci yeteneği burada kendisini gösteriyor. Nasıl kendisini gösteriyor? Siz mesela iki, ne bileyim, birkaç tane çiftçi yakaladınız, birkaç tane köylü kadın yakaladınız. Sadece 4 tane şey yakalayıp gitmeyin. Hani böyle doldurun öyle gidin. Birkaç tane haydut avlayın. Mesela kalenize gireceksiniz, Bardak Kalesi. Giderken zaten kendi aralarında talim yapıyorlar. Ve siz talimci yeteneğini arttırırsanız bu talimde elde edilen tecrübe fazlalaşıyor. Ondan sonra bu çiftçiler avcı, çiftçiler gözcü oluyor. O gözcüleri kervan muhafızı da yapabiliyorsunuz. Atlı paralı asker de yapabiliyorsunuz. Hatta paralı süvari bile olabiliyorlar. Yani biraz bekliyor. Zaten gözcü olarak terfi et, bakın gözüküyor şurada. Köylü kadınlar da yandaş kadın olabiliyor. Sonrasında avcı kadın, savaşçı kadın ki onlar da güçlü oluyor. Yani talimci yeteneği burada şey yapıyor. Tabii ki de talim yapmaya gerek de kalmıyor bazen. Mesela şunu yakalayabilirsem, firariler, kelle avcılarını esir almışlar. Yakalayamayacağım, çok uzağa gitti. Biraz orduma yemek almam gerekiyor. Bu arada bu hanlardan paralı asker toplama olayı çok pahalı bir iş. Yani belki yorumları onu yazarsınız hani niye uğraşalım falan diye.
Şu an bende para var arkadaşlar. 10.000 dinarım var ama yani yeni krallık kurmuşken sizin zaten köylerinize falan da sürekli baskın yapacaklar. Yağmalayacaklar sürekli köylerinizi. Yani bir tane kale aldınız diye büyük ihtimalle ve o kaleye koyduğunuz garnizondaki askerlerin maaşını da siz ödüyorsunuz. Hani havadan gelmiyor o maaşlar. O yüzden zaten yani çok fazla paranız olmayacak ilk başta. Birkaç tane kale aldıktan sonra çok fazla paranız olacak ya da şehir falan alacaksınız işte. Umarım taktiği anlamışsınızdır. Şu anda yakalayabilsem bir iki tane daha göstereceğim. En kötü keserim bu bölümleri, bilmiyorum. Çok fazla bağırarak da konuşmak istemiyorum çünkü hani mikrofon biraz fazla dibimde de şu an. Ve kulaklığın mikrofonunu kullanıyorum zaten. Bunlar çok fazla... Hadi diyelim şöyle bir şey oldu. Siz ya hani bunlarla mı uğraşacağım falan dediniz. Yani hani haritada bu haydutları kovalamak zahmetli bir iş olarak gelmiş olabilir. Bakın bulduk şimdi. Bir daha oraya sıkıştırdık. Ne istiyorsun diyor. Teslim ol ya da öl. Düşmana hücum et. Zaten karşı taraf 5 kişi. Direnç gösteremeyecekler. Bakın zaten savaş avantajı 15 diyor. 2 gün sonra LGS sınavım var arkadaşlar. Yani başarı dileklerinizi de alırım. LGS'den sonra daha iyi videolar da gelecek, bunu da söyleyeyim. Böyle bir duyuru da yapalım. Şimdi hepsini indiriyoruz. Öldürüldü, öldürüldü, öldürüldü. Bir kişi kaldı. Atlara vurmayın. <laughs> Ata vurdum yanlışlıkla. Evet, hayvanlara şiddet hayır. Atlı okçuluğum kötü, evet. Onu öldürelim artık, yeter, izleyiciler bekledi. Evet, öldü. Şimdi bunların 7 tane esiri vardı. O esirler bakın bize geçti şimdi. Ne geçti? Kergit atlı okçusu, kelle avcısı, kervan muhafızı, köylü kadın ve bir tane çiftçi. Bunları almıyorum çünkü çok önemli şeyler değiller zaten. Şimdi gruba bakıyoruz. Bakın çiftçiler gözcü oldu. Ve gözcüler yani size böyle alt sınıf bir askeri birlik olarak belki gelmiş olabilir ama hem ok atıyorlar hem de yakın dövüşte yani hem de şey yapabiliyorlar. Yakın dövüşte de savaşabiliyorlar. O yüzden bence gözcüler şeyler yani. Hani tam bir kaleye ya da bir şehre savunma amaçlı konulacak birlikler. Bana sorarsanız. Köylü kadınlarda yandaş kadın oldu. Yandaş kadınlar da şöyle zaten. Ok atabiliyorlar ve baltaları falan var. Hani diyorsun, hani dersin, böyle de koyabilirsiniz. Gözcü ve yandaş kadın yapın. Yani acil ise zaten böyle koyun. Ama diyeceksiniz ki benim kalemde 100 asker var, ben 150 olmasını istiyorum. Bunları sonuna kadar geliştirip öyle de koyabilirsiniz. Zaten kervan muhafızı, kelle avcısı ve kergit atlı okçusunu geliştirmeye çok da gerek yok. Zaten iyi askerler oluyorlar. Tabi oraya gidene kadar gelişebilirse geliştirirsiniz. Zaten şey de var. Hani Talimci yeteneğini fazlalaştırırsanız şu köylerden acemiler toplarsınız. Gidersiniz kaleye, 1-2 gün beklersiniz. İşte yani Saradit acemisi alacaksanız Saradit kıdemli yayısı yaptıktan sonra kaleye koyarsınız. Ya da mesela Svadyalılardan adam toplamak istediğiniz Svadya köylerinden. Alın Svadyalı acemi, Svadyalı yaya oldu mu koyun kaleye. Süvari kaleye çok koymayın. Süvari sizde kalsın çünkü süvari birlikler çok işe yarıyor. Özellikle meydan savaşlarında. Şimdi mesela gidelim kalemize. Bir haydut karşıma çıkarsa onu da alırım. Sıkıntı yok. Ben şuralara biraz bakıyorum. Bozkır haydutları sığınağına saldırmanıza gerek yok bu arada. Çünkü oradan esir elde edemiyorsunuz zaten. Mesela 4 tane bozkır haydut... Aa, kelle avcılarıymış o, pardon. Mesela hazır gelmiş yiyen Dugan. 7 tane 70 dinar. Tamam, para veriyorsunuz ama zaten bu kadar paranız yoksa ilk yapacağınız iş bir köy yağmalamak falan olsun. Hani bu kadar paranız yoksa kaleye asker alacağım falan o işlere girmeyin. Şimdi 193 kişi var. Garnizonu düzenle dedik. Mesela hepsini koyalım şimdi buraya. Köylü kadın 2 tane, hepsinin yandaş kadın oldu. Buradan ele geçirdiğimiz esirleri koyuyorum. Yandaş kadın nasıl? Avcı kadın olmuş bir tanesi. Şu kergit askerleri de koy. Silent Kidem yayası, kelle avcısı, avcı kadın, çiftçi ve gözcü. Evet. Böyle yaptık. Şimdi 193 kişi vardı. Şimdi kaç kişi oldu? Bakın 214 kişi. Yani 21 kişi falan koyduk. 21 kişi koyduk, evet. Mesela hemen yanında bir tane şey var. Mesela bu Sarinita Cemileri aldık. Siz aldınız bu Sarinita Cemilerini. Sarinita Kıdemli YS yaptıktan sonra koyun kaleye mesela. Pardon. Mesela ben bunları alıyorum. Şimdi buradan gönüller alıyorum. Bunlar benim zaten kendi köylerim. Yani benim krallığımın köyleri. Bunları aldınız. Bakın hemen zaten talim yeteneğimiz fazla olduğu için birkaç asker hazır diyor. Mesela bir tanesi Sarinita YS'i oldu bile. Şimdi bunu bir de Nord Krallığı'nda nasıl yapacaksınız? Bir de ona gelelim. Eğer süvari birliğiniz varsa Nord Krallığı'na gidin derim. Pardon, Vaegir'ların olduğu şu Rivachek bölümüne gidin. Çünkü oradaki deniz akıncıları ve yağmacılar falan piyadeler ve onlar sizi yakalıyorlar. Siz onlara gitmiyorsunuz. Yani burada kergit avcı, yani az önce benim yaptığım gibi kergit avcı, bozkır haydutlarını falan kovalamanıza gerek kalmıyor. Çünkü zaten onlar size geliyorlar. Bakın geldik. Kaçıyorlar. Aslında kaçıyorlar. Ama bakın
Today the gods will decide your fate.
evet, İngilizce bir seslendirme var. 64 kişi bakın. 64 kişi. Karşıda 64 kişi var. Yani 2-3 tane grup halinde bize saldırıyorlar şu an. Ve az önce gördüğünüz 25 kişilik bir deniz akıncısı grubu beni takip ediyordu. Bakın. Piyadeler. Zaten birkaç vuruşta ölen askerler bunlar. Hatta bazıları tek yiyor. Bakın. Gitti.
Hop gitti. Geri olarak çekiyorlar hatta. Bazıları da değil. Elinizdeki kılıca ve sizin gücünüze, yani elinizdeki kılıcın çift elli bir tek elli mi olduğuna, çift elli ve tek elli güçlerinize de bağlı. Bakın çift elli silahlardaki ürünlerim 176'ya yükseldi. Tesadüf değil. Sürekli kullandığım için yükseliyor. Bunlar zaten bize karşı herhangi bir direnç gösteremeyecekler. Öldü. Bakın ok sıkıyorlar bazıları. Yani bir kalkanla beraber buraya gelin çünkü balta ve ok çok atıyorlar. Hani farkında olmadan kafanıza birkaç tane darbe alırsanız öyle de bilirsiniz. Deniz akıncılarıyla savaşmadan önce iyi bir tane kalkan ayarlayın yani kendinize. Ayarlayın dediğim çok da iyi bir kalkan değil. Şu elimdeki kalkan falan da olur. Ama yani çöpçü kalkanıyla da girmeyin. Çok çöp bir kalkanla da girmeyin savaşmaya. Şu an kazandık, hepsi öldü, evet. Bakın kurtarılmış esirler 3 çiftçi, 2 tane köylü kadın, bir tane ele geçirilmiş düşmanlar deniz akıncısı. Ve deniz akıncılarından şu zırh gömlekleri iyi, yoldaşlarınıza verebilirsiniz. Ve çatlak Nord miğferi, güzel miğferler çıkıyor, baltalar çıkıyor ve kalkanlar da çıkıyor. Ve 478 dinar, güzel para geldi gerçekten. Mesela bakın birkaç asker terfi için hazır. Hemen Saranitiye acemilerimizin hepsi Saranitiye'si oldu. Yani aslında işin özü biraz talimci yeteneğine bakıyor. Yani talimci yeteneğiniz iyi olacak. Yani o başka bir yolu yok yani. Talimci yeteneğinizi biraz kasmanız gerekiyor. Eğer böyle bir şey yapmak istiyorsanız. Bakın birisini daha yakaladık şimdi.
That's a nice head you have on your shoulders.
3 kişi var. Çiftçi üçü de. Onları gözcü yapıp mesela kaleye koyabileceğiz şimdi. Kayıt bayağı uzun oldu. Büyük ihtimalle kanalın en uzun videosu bu bu arada. Bakın geliyorlar. Bir tane ok sallayayım, belki gelir birisine. Geldi mi? Yok. Tamam. Neyse tamam, sıkıntı yok. Evet. Alalım şunları. Zaten ben hani siz biraz zorlanabilirsiniz. Çünkü ben yani Saranit demişim. Svadyalı şövalyelerle giriyorum. Oyunun en iyi süvari birliklerinden. O yüzden ben çok zorlanmıyorum. Yani zaten 100 tane şu Kalradya'daki bir 15 tane kaleyi 100 tane Svadyalı şövalye ile fethedersiniz yani, emin olun. O kadar güçlüler. Ölmüyorlar yani.
O yüzden ilk başta krallık kurmadan önce böyle Svadyalı acemileri alın. Talimci yeteneğinizi güçlendirin ve Svadyalı şövalye yapın onları. Çok daha mükemmel olabilir. Aldık şimdi. Yendik. 3 tane çiftçi bize geldi. Mesela şimdi burada tekrardan benim envanterimde olmadığı için alamayacağım ama siz alın. Böyle Nord miğferi falan var. Baş zırhına artı 40. Mesela bu hasarlı, çok fazla bir şey yok. Balta tekrardan falan bu tarz şeyler var. Ve o baltalarda kalkanlara karşı da bonuslar oluyor. Şimdi birkaç asker terfi için hazır diyor. Mesela biraz daha bekleyelim. Biraz zaman geçsin. Şöyle. Ben PlayStation'dan kayıt alıyorum. R2'ye bastığımızda zaten zaman hızlı geçiyor. Tamam. Birkaç asker terfi için hazır. Mesela bunlar Svadyalı şövalye olmuş. Tamam. Saranit yayları Saranit kıdemlisi oldu. Saranit avcısı bence yapmayın. Yani tamam cirit atıyorlar falan ama çok bir işlevleri yok. Aşağı yukarı hani böyle bir iki tane kılıç darbesine zaten ölüyorlar. Mesela çiftçilerin hepsi gözcü oldu. Hemen yandaş kadın, bir tanesi avcı kadın oldu. Böyle böyle şimdi mesela gideceğiz şeye tekrardan. Daha bir tane daha karşıma gelirse avlarım aslında ama. Var mıdır? Artı bir. Bir tane köylü kadını için değmez 27 kişiye dalaşmaya. Mesela şuradan devam edelim. Çünkü buradan da çıkabiliyor. Vaegir'ların olduğu bölgeden de çıkar. Nord'ların olduğu bölgeden de çıkar. Hiç belli olmaz. Şurada Tundra haydutları var. Bunlar da Tundra haydutları. Tundra haydutlarından da çıkabiliyor. Çok esir. Sarnit Sultanlığı Kergitanlığı karşısında savaş ilan etmiş. Benim krallığıma da dadanmasınlar da lütfen. Zaten Saranitlerle zar zor barış yaptım lütfen. <laughs> Devam ediyoruz. Buradan mesela bir bozkır haydutu bulursak indireceğim. Tekrardan. Hemen de barış. 40 artı 2, 6 artı 1. Şunları kıstırabilirsek bir yerde alırız ama kıstıramadık. <laughs> Devam edelim. Hani böyle biraz zaman geçiriyormuşum gibi gözükebilir aslında size ama asker, ben böyle giderken askerler terfi için bakın birkaç asker terfi için hazır. Level'ları yükseliyor. Mesela şimdi bakalım Saranit yayısı, Saranit kıdemli yayısı yap hemen. Bakın gözcüler. Dedim size arkadaşlar, arbeletli paralı askerler ve kervan muhafızı yapabilirsiniz. Yani benim size tavsiyem, o normal ordu kuracaksanız kervan muhafızı kaleye koyacaksınız, arbeletli paralı asker yapın. Çünkü arbeletli paralı askerler ok atıyorlar ve yani düşmanı bayağı darlıyorlar. Saranit kıdemli yayası mesela. Bunları Saranit piyadesi yaparsanız tam aslında şeylik, böyle kaleye koyulmalık asker oluyorlar. Saranit atlısı yaparsanız ve daha fazla geliştirirseniz Saranit Memlük oluyorlar. Ve sanırım Saranit Memlük zaten oyunun en yüksek süvari birliği. İkincisi Svadyalı Şövalyeler. Saranit kıdemli yayası ben piyadesi yapacağım çünkü bunları biz kaleye koyuyoruz. Evet, piyadesi, evet. Saranit muhafızı oluyorlar sonradan. Mesela şuraya tekrardan gidip Buraya birazdan geleceğim. Ha, bu olayı, yani bu köylerin haydutlar tarafından böyle gaspa uğraması falan, o olayları onur kazanma şeyimde, rehberimde anlatacağım. Merak etmeyin. Şimdi buradan bir tane kont çıktı. Bardak Kalesi'ne tekrardan gidelim. 214 kişi var. Garnizonu düzenle. Saranit yaylarını koyduk. Gözcüleri koyduk. Saranit avcı kadınları koyduk. Saranit kıdemli yayları, onları da koyduk. Arbeletli paralı asker koyduk. Saranit piyadesi koyduk. Şimdi burada köylü kadın ve yağmacı şeyi var. Bunları alabiliyor muyuz? Alabiliyoruzdur büyük ihtimalle. Aldık, evet. Zaten eğer kalenizde esir falan varsa o esirleri alıp satın ilk krallık kurduğunuzda. Çünkü paraya gerçekten ihtiyacınız olacak. Şimdi bakalım garnizonda kaç kişi var? 231 kişi oldu. Evet, böyle böyle kalenize, şehrinize, artık aldığınız yere asker koyabilirsiniz. Yani benden bu kadar artık. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.